Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Endemik Yayınları'nın 9. sınıf biyoloji, kimya ve fizik yani FKB soru bankalarını inceleyeceğiz. Hızlıca her zaman yapmış olduğumuz gibi aynı olan kitapların boyutlarından başlayacak olursak kitaplarımızın boyutları A4'ten bu şekilde tam bir şekilde getirelim hizaya. Evet, A4'ten yaklaşık olarak bir parmak genişliğinde ve yaklaşık olarak 1,5 hatta 1.25 parmak kısalığında kitaplar olduğunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Kitaplarımızın öncelikle sayfa sayılarından başlayacak olursak kitaplarımızın sayfa sayılarının fizik kitabımızın 224, kimya 176 ve biyoloji 144, soru sayılarının da fizik 1150, kimya 884 ve biyolojide de 700 olduğunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Kitaplarımızın yazarları Endemik Yayınları'nın yeni komisyonu tarafından yazılmış olmakla beraber kitaplarımızın yazarları Endemik Yayınları'nın yeni komisyonu arkadaşlar ve bununla beraber 9. sınıf fizik kitabımızdan kitaplara giriş yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Kitabımız bu şekilde güzel bir sunumun ardından içindekiler bölümüyle bizleri karşılıyor. Gördüğünüz üzere 9. sınıfa ait içindekiler bölümüyle fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, kuvvet ve hareket, enerji, ısı ve sıcaklık ve elektrostatik konusuyla ile beraber kitap başlıyor arkadaşlar. Kitaplarımızın üçü de sistemiyle aynı olmakla beraber tüm kitaplarda alışık olduğumuz testlerin ardından karma testler ve bunların ardından ÖSYM tarzı testler ve ÖSYM tarzı testlerin de ardından sizlere ara sınıf kitaplarında en çok ihtiyacınız olacak yazılıya hazırlık bölümünü oluşturan etkinlikler bölümüyle yazılı provasını yapacağınız bölümüyle devam ediyor arkadaşlar. Kitaplarımız isimlerinden de müsemma olduğu üzere 9. sınıf fizik, kimya ve biyoloji kitaplarını kendi içlerinde içeriyor arkadaşlar. Kitapların ÖSYM tarzı testlerinin de ara sınıf kitapları için güzel olduğunu söyleyelim. Bununla beraber her 3 kitabımızın da yani burada görmüş olduğunuz fizik, kimya ve biyoloji kitaplarımızın yaklaşık olarak %60 civarı güncellendiğini söyleyelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere ÖSYM tarzı test sizlere soruların kalitesiyle ilgili güzel bir referans olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak kitap 1150 sorusuyla bir fizik ara sınıf kitabı için yeteri kadar soru içeriyor arkadaşlar. Kitabımızın sayfa sayısının 224 olduğunu tekrar ederek kitabımızın sonuna geliyoruz ve kitabımızın içerisinde hem yeni nesil hem de klasik tarz soruların harmanlanmış bir şekilde verilmiş olduğunu tekrar ediyoruz arkadaşlar. Kitabımızın cevap anahtarı görmüş olduğunuz üzere kitabın sonuna yerleştirilmiş olmakla beraber bu şekilde son sayfasına kadar güzel sorular içeriyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi ÖSYM tarzı testinden de kitabın sonunda güzel bir soru sizlere referans olarak vermek istedim. Evet, fizik kitabımız bu şekilde arkadaşlar ve kimya kitabımıza giriş yapıyoruz. Fizik, kimya ve biyoloji kitaplarımız arasında en kalını fizik kitabıydı ve şimdi de sıra kimya kitabında. Kimya bilimi, atom ve periyodik sistem, kimyasal türler arası etkileşimler, maddenin halleri ve doğa ve kimya konusuyla kitaba giriş yapmış bulunuyoruz. Kitabımız yine diğer kitaplarımızda olduğu üzere benzer bir sistemle ilerlemekle beraber sizlere kimya kitabımızda da yazılıya hazırlık, etkinlik bölümlerinden bir adet örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Misalen sayfa 74'te göreceğimiz, evet, Gitmiştik ÖSYM tarzı soruların ardından atom ve periyodik sistem konusu ile ilgili güzel bir etkinlikle kitap bizlere yazılıya hazırlık anlamında yardımcı olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz doğru yanlış soruları, katman elektron dizilişi, boşlukları doldurma, atom ve periyodik cetvelin verilişi ve bununla ilgili bilgiler sorulması, bunlar bildiğiniz üzere ara sınıflarda yazılı sınavlarında sorulan sorular arkadaşlar. Kitapların video çözümlerine gelecek olursak Endemik yayınlarının Fernus tabanlı vektörel video çözüm uygulamasının çözümlerine burada görmüş olduğunuz kare kodu Endemik yayınlarının uygulaması içerisinden okutarak ilgili teste direkt olarak gidebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar sizlere açıklamalar bölümünde de vermiş olacağım linkten bir Chrome veya web tarayıcısı üzerinden de kitabın video çözümlerine bilgisayar üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir etkinlikler bölümü ve etkinlikler bölümünün ardından tabi bu şekilde bitiyor. Aynı zamanda sizlerin de görmüş olduğu üzere etkinlikler bölümünün de cevap anahtarının burada verilmiş olduğunu söyleyelim. Evet, kimya kitabımız da bu şekilde. Kimya kitabımızın ardından biyoloji kitabımıza geçiş yapıyoruz. Öncesinde de dediğimiz üzere biyoloji kitabımızda da benzer bir sistem olmakla beraber yaşam bilimi, biyoloji, hücre ve canlılar dünyası ile ilgili konuların soruları verilmiş arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak yaşam bilimi, biyoloji ve yağlar, proteinler olmak üzere kitabımız enzimler, görmüş olduğunuz üzere kitabımız konuları kendi alt başlıklarına ayırarak hücreleme sistemiyle testleri bize sunuyor arkadaşlar. Kitaplarımızın geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Zaten bir ara sınıf kitabında olması gereken etkinlik ve yazılıya hazırlık bölümleri de kitapta hoşumuza gitti. Kitabın silgi testine gelecek olursak her zaman istemiş olduğunuz şu silgi testi. Evet, görmüş olduğunuz üzere kitap silgiye oldukça dayanıklı bir kitap olmuş arkadaşlar. Bununla beraber görsellik anlamında da bizleri sıkmayacak güzel görseller kullanılmış kitabımızda. Kitabımızın zorluk seviyelerinin her üçünün de bir ara sınıf kitabında olması gerektiği üzere small'dan large'a uzanan bir yapısı olmakla beraber genel manada medium dolaylarında dolaşan kitaplar olduğunu söyleyelim. Kitaplarımızın nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak okulda konuyu dinledikten sonra buradaki testlere geçilir ve yazılıya yakın bir zamanda etkinlikler istenirse önceden çözülür ve yazılı zamanlarında da tekrar edilerek yazılıya güzel bir şekilde hazırlanır arkadaşlar. Kitaplarımızın ayırt edici özellikleri ara sınıflara yönelik bir şekilde hazırlanması, yazılıya hazırlık etkinlikleri ve %60 civarında güncelleme oranları diyebiliriz. Kitaplarımızın fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar en kalın olan fizik kitabımız 31 ila 36 lira arasında internet üzerinde, kimya kitabımız 26 ila 29 lira arasında, biyoloji kitabımız da 20 ila 25 lira arasında internette bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında kitabın rozetlerine gelecek olursak her kitabımıza komisyon rozeti, bir video çözümü, 3 yaşında kitap olmaları ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitaplarla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi inceleme istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.